Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu haftaki Top 10 serimizde en çok satan oyun serilerine baktık.
Evet, para önemli bir şey. Para kazanmak da önemli bir şey.
Tabii.
O yüzden firmalara bakmamız lazım yani. Kim kazanmış, ne yapmış, hangi seriler çok satmış. Bu da ilgi çekici bir konu diye düşündüm.
Kesinlikle. Zaten sadece satış rakamlarıyla değil, zaten oyun dünyasına damga vuran yapımlar saydığımızda siz de göreceksiniz. O zaman hiç lafı uzatmadan listemize geçelim. 10 numarada Sonic the Hedgehog var. 112 milyon satmış.
112 milyon satmış. Yani 112 milyon adet satmış. Yani 112, evet. Ben daha 10 numaradan devreleri yaktığıma göre.
Yani <laughs>
Ya Sonic benim bir türlü sözün arasına girdim ama böyle yıldızımın barışmadığı bir oyun serisi oldu. Oynadım, oynadım ama hep kötü örneklerine denk geldim. Yani o asıl Sonic'lerle bir türlü barışamadım. O açıdan çok sıcak olduğum bir seri değil ama kesinlikle güzel.
ya zaten eskilerde kaldı biraz. Belli bir süre sonra artık unutuldu Sonic. Yani ilk başta da yenilikçi yapısıyla ve hızlı oynanışıyla hep platform oyunlarında ayrı bir yeri vardı. İnşallah yeni oyunları gelecek bu arada, onu söyleyelim. Hem klasik tarzdaki bir Sonic oyunu gelecek hem de 3 boyutlu yeni bir oyunu gelecek.
Ha.
Bakalım belki Sonic tekrar eski günlerine geri döner.
Umarız.
9 numarada Final Fantasy var. 115 milyon satmış.
3 milyonla Sonic'in hemen önüne geçmiş. Ya, zaten son oyunu da yakın zamanda çıktı. Yani Sonic belki ivmesini koruyabilseydi Final Fantasy'nin önünde olurdu ama Final Fantasy'nin çıkış hikayesi de ilginç aslında.
Evet. Ya bu Square şirketi, o zaman Square Enix değil, 1987 yılında iflasın eşiğinde hadi artık son bir umut diye bir oyun çıkarayım diyor ve adını Final Fantasy koy. Yani bekliyor ki bu oyun benim son umudum, hadi bunu da yapayım çekileyim derken bayağı bir klasik çıkıyor ortaya.
Ve o son fantezi bayağı milyonlara ekmek sağlayan bir seri oldu.
Yani bitmeyen bir fantazi hatta, hiç bitmiyor.
Evet, yüzyılın geyiğini de ekran önünde <laughs> tekrar yapmış olduk.
<laughs>
Teşekkürler Tunca. <laughs>
Ne demek, her zaman. 8 numaramızda da Need for Speed var, 150 milyon.
Dünyanın aslında Türkçe'ye çevrilse oyun isimleri nasıl olur diye ayrı bir başlık yapmak lazım ama bana hep çok saçma gelmiş, böyle çok hani yabancıların lame diye tabir ettiği bir isme sahip bir oyun.
Hız ihtiyacı bu ne?
Ama yani evet, ihtiyaç, hız ihtiyacı.
Sürat istiyorum.
Evet, gördüm, gitgide çirkinleşiyor oyunun ismi.
Yani evet.
Ama tabii ki de Need for Speed serisi çok köklü bir seri. Son oyunları her ne kadar istenilen başarıya ulaşamamış olsa da serinin kendisi yarış oyunu denildiğinde akla gelen, yani ilk oyunlardan bir tanesi akla gelen.
Yani adı var bir kere. 7 numara The Sims 175 milyon.
Evet, genelde oyunla alakası olmayan işte kadın akrabalarımızın, küçük kardeşlerimizin oynadığı seri olarak bilinir ama aslında çok geniş bir oyuncu kitlesi var The Sims'in. Ben dahil, sen dahil oynamışsındır sen de herhalde.
Yani herkese ulaşabilen bir oyun. Bir kere eklenti paketlerini de içine katınca yani o kadar büyüyor ki iş. Yaşam simülasyonunun da ötesinde neredeyse. Yani her şey var. 6 numara Wii. Wii serisi 201 milyon satmış. Tabii bu Wii serisinin içinde Wii Sports, Wii Fit, Wii Party falan da var ama tabii bunun başını Wii Sports çekiyor.
Ya Wii serisi diyebiliriz aslında. Nasıl seri olarak oyunu alabiliyorsak Wii işte artık Wii Party, Wii Fitness serisi mi diyelim bunlara bilmiyorum ama Wii zaten bir devrim.
Evet.
Kendi başlı başına bir remote control dediğimiz olayı bir adım öteye taşıyan bir cihaz. Tabii bu kadar çok satan bir cihazın bu kadar çok satan bir oyun olması da, bir serisi olması da çok normal.
Ya bu da oyun dünyasının dışından herkeste olan bir şeydi. Ben hatırlıyorum yani böyle halamda falan akrabalarda bile Wii vardı.
Tabii. Aynen.
Hani yok ben spor yapıyorum, şunu yapıyorum derken her eve giren bir cihazdı. 5 numara GTA 240 milyon.
Oyuncuların, bizi izleyenlerin şu an beklediği bir oyundu. 5 numarada kendine yer buldu.
Yani.
5 numarada olması aslında biraz ilginç. Daha yüksek bir noktada olabilir diye düşünenler olabilir ama GTA serisi az ve öz olduğu için diğer serilere nazaran hani daha az oyunu çıkıyor. Fakat çıktı mı da kasıp kavuruyor ortalığı. Bu yüzden 5 numarada olması ve 240 milyon adet satması çok büyük bir rakam bana sorarsan.
Ki artacaktır da ileride.
İleride. Yani GTA üzerine çok konuşmaya gerek var mı? GTA.
Ya bence yok yani oyun dünyasına damgasını vurmuş bir seri. Fazla söze gerek yok. 4 numara Call of Duty 250 milyon satmış o seride.
Herkesin şikayet ettiği fakat dur bakalım belki <laughs> düzelmiştir diye son 3-4 yıldır aldığı bir oyun. Her sene seri halinde çıkıyor neredeyse. Biz de oyun...
Yani güzel olması çok önemli olmuyor artık. Yani <laughs> adı yetiyor diyelim. İnsanlar alıyor.
Refleks olmuş. Artık refleks olmuş bizim için de yani. Şöyle bir durum da var tabii. Elbet bir noktada tıkanacak ve değiştirecekler diye ben 3 senedir söylüyorum. 3 senedir olmuyor. İnşallah olacak.
Bakalım. 3 numarada Pokemon var. 280 milyon.
Ya Pokemon Türkiye'de çok geniş bir hardcore oyuncu kitlesine sahip değil. Çok fazla insan biliyor ama oyun anlamında söylüyorum bunu en azından. Asya pazarında çok güçlü ama tüm dünyada adını duymamış bir insan evladı. Hani teyzenden tut, anneannenden tut, küçük kardeşine kadar
Yani Pokemon Pokemon falan der belki ama ne olduğunu bilir çünkü hani nevresim takımı, okul çantasından anime serisine, sinema filmlerine her yerde kolu var.
bilir. Ya eğer marka bazında değerlendiriyor olsaydık Pokemon 1 numaraydı büyük ihtimalle. <laughs> Hani genel olarak.
Yani.
Çünkü oyun kısmında bile 3. sıradaysa düşün yani sen Pokemon ne alemde.
Yani oyun dünyasında da şahsi görüşüm ilk iki jenerasyondan sonra yani içerik olarak, mekanik olarak kendini geliştirse de bence o samimiyet olarak eski değerini çok kaybetti. Ama yine de her türlü ölüsü bile satan serilerden Pokemon'da.
Zelda yok listede.
Yoktu.
Aa.
Girememiş, yok hayır. En çok satanlara girememiş.
Hakikaten mi? Aa, çok ilginç.
2 numara Tetris 495 milyon.
Valla 3 ile 2 arasındaki bu sayı farkı <laughs> göz bebeklerini fırlatır cinsten. Maşallah.
Ya burada şunun da etkisi var tabii. Game Boy'lar satılırken bundle halinde Tetris de satılıyordu.
Evet.
Bunun da bir payı var ama tabii Tetris dediğimiz oyunda yine 7'den 70'e herkese hitap eden ve herkesin bildiği bir şey. Yani Tetris diye bir şey var belki. Tetris cihazı diye bir şey de satıyorlar artık yani.
Var. Ya ama çok ilginç bir şey aslında. Tek bir oyun. Hani devamı çıksa bile yani ilk çıkan versiyon kadar etkide bulunmadı ama tek bir oyunun bu kadar geniş bir kitlelere ulaşması.
Evet. Yani arada farklı varyasyonlar var ama temelde aynı.
Ama şimdi bir GTA, Call of Duty kadar devamlılığı olan bir oyun modeli değil Tetris yani.
Evet.
Tek bir oyun neredeyse, tek bir yapı ve o yapı üzerinden 495 milyon adet satış yani. Çok büyük bir başarı.
Yani büyük bir başarı. Ve geldik bir numaraya. Bir de artık tahmin edersiniz. <laughs> Mario 528 milyon.
Ya kafa kafaya Tetris'te ama Mario hakikaten. Mesela çok ilginç bir şey, Zelda'nın bu listeye girememesi mesela beni şaşırttı. Zelda da çok büyük bir yapım aslında ama oyun sayısı olarak belki diğerlerinden daha az olduğu için satış adet rakamı düşük kalmış olabilir.
Evet. Ya Mario'da şöyle bir şey var. Hani Nintendo farklı türlerde oyun yaparken yeni bir karakterle de bunu çıkarabilirdi ama hep Mario'yu kullandı.
Evet.
Hani araba yarışı oyunu var, RPG oyunu var, platform oyunları var ve her kafasını uzattığı türde de o türün büyümesinde bazı şeylerin standartlarını belirlemede hep etken olmuş bir oyun. Ya oyun dünyasının sembolü diyelim artık Mario yani.
Sembol. Ya Mario için özel bir tarih videosu yaparız diye tahmin ediyorum ama şöyle bir bilgi vereyim. Mario hani zaten bıyığı sırf ağzı yapılamadığı için ortaya çıkan bir karakter ve hani resmen hani böyle itelenen bir Nintendo çalışanının öyle rastgele yaptığı ve bir anda dünya devi haline gelen bir karakter.
Yani. <laughs>
İğrenç bir filmi bile var hatta yani Mario'nun.
O iğrenç film aslında iğrenç olmasına rağmen izlemesi zevkliydi ya.
Evet ama yani oyuncu olarak paylaştığım bir kültür ekranında görmek her zaman zevkli.
Evet. O şey kafasında bakarsak çok Mario böyle uyarlanmış falan diye başarısız bir film evet ama dediğim gibi özellikle 90'larda falan gündüz kuşağında bu film yayınlandı mı izlemek her zaman keyifliydi.
Evet. Keyifli.
Evet, en çok satanlar listemizin de sonuna geldik. Bir başka listede görüşmek üzere diyelim. Eğer listede yer almasını gerektiğini düşündüğünüz oyunlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın demiyorum. Çünkü zaten bunları rakamlara göre yaptığımız için bundan sonrasında yer alan oyunlar hakkında ya da bu listede yer verdiğimiz oyunlar hakkındaki görüşlerinizi yorumlara bekleyelim. Onun dışında liste önerileriniz de olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyelim.
Abone olmayı da unutmasın.
Aa evet. Abone de olun.
Ya.
Abone de olun. Onu da ekleyelim.
Evet, unutma. Bunlar önemli.
O çok çok önemli lütfen. Ve tek tek bütün videolarımızı izlemeyi onu da unutmayın.
<laughs> Tabii kütüğünüzü, <laughs> evinizi bizim üzerimize yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun arkadaşlar.
<laughs> Çok muhtar edasıyla bitirdi.
<laughs>
<laughs>
Evet, görüşmek üzere.